Gitti mi Ferhat Beyler?
Evet gittiler. Cem komiser buradaydı.
Hayırdır? Niye gelmiş ki?
Bir vukuat yok olsa bilirdik. Anladığım kardeşi için korkuyor. Konuşup gidecek herhalde.
Senin kardeşin var mı? Ben e, yanlış bir şey söylediysem
Vardı bir kardeşim. Askerdeydi bu. Aradı beni bir gün. İzne geleceğim abi dedi. Dokuz ay olmuş. Nasıl özlemişim. Nasıl özlemişim. Gelince maça gidelim dedi. Gideriz lan dedim. Aldım iki bilet. Bunun geleceği gün otogara gittim. Nasıl heyecanlıyım. Dönüyorum ortalıkta. İçim pır pır. Sonra bir haber geldi. Şoför uyumuş. Şarampole yuvarlanmış otobüs. Koca otobüsten iki kişi öldü. Biri şoför, biri de benim ana yadigarım.
çok başın sağ olsun.
İşte o gün sustu dilim. Ramazan oldu dilsiz.
Yani ne diyeyim ki?
Kadere ne diyeceksin? Alnındaki yazıyla doğuyor insanoğlu. Aldığı nefesin sayısıyla. Ne bir eksik, ne bir fazla. Şimdi Cem komiser Aslı yenge için korksa ne, korkmasa ne? Azrail'in cebinde kimin bileti var belli mi?